Merhaba beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çekilişle ilgili beyler çok sorularınız var. Hani ne zaman açıklayacaksın falan filan. Beyler yarın hani ben yoruma saatleri yazacağım. Hani hangi saatte canlı yayına gelebilirsiniz. YouTube'da canlı yayın açacağım. Canlı yayında açıklayacağım çekiliş kazananı. Hangi saatlerde gelebileceğinizi hemen, yani yarın hangi saatlerde gelebileceğinizi ben yorumlara saat yazacağım abi. Bana uygun olan saatleri yazacağım. Bu arada çekilişe katılmayanlar hala katılabilir. Katılmadıysanız katılın yani. Ben saatleri yazacağım. Hangi saat size uygunsa onu beğenmeniz yeterli beyler. Ama bakın söyleyeyim. Abone olmayanlar, like atıp katılıyorum yazmayanlar çekilişe katılamadı hani. Hepsine tek tek bakacağım abi. Yani baktım da çoğuna. Bakmaya devam edeceğim. Ona göre yani kazanana bakalım, bir abone olmamışsa kazanan mesela diskalifiye olacak. Yani başkasına vereceğiz onun yerine. Ona göre yani abone olmadıysanız ya da like atmadıysanız hemen like atıp abone olun. Ben hemen saatleri yazacağım beyler, yani yorum kısmına.
Bomba kuruldu.
Siz de oradan katılabilirsiniz.
Bombacı.
Bu arada çok yanlış yaptım ama adamı da aldım.
Kişi kaldı.
Canı yok.
İki kişi.
Ölmeyelim.
Gladio kazandı.
Heh, ölmedik, güzel. Beyler yani saatleri siz belirliyorsunuz. Ben belirleyeceğim tabi de yani size uygun saatleri belirleyeceğim. Hemen yorumlara inip beğenin abi. Bir de bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çekilişle ilgili önemli bir şey diyeceğim. Hani ortasında söyleyebilirim. Sonunda söyleyebilirim. Ama söyleyeceğim yani önemli bir şey. Kimse yok. Ya bir adam var. Bana mı öyle geliyor?
Bomba kuruldu.
Snip abi ya. Çok güzel vurdu Snip de. Farkına son anda vardım.
Hadi Alperen sendeyiz. Ben de bir MP'de oynayayım beyler bu arada. Tamam, aldılar eli, sorun yok. Beyler bir de böyle canlı yayınların devam etmesini istiyorsanız hemen yorumlarda belirtmeniz yeterli yani. Hani gelecekseniz abi açarım yani. Sonuçta tek başıma canlı yayın yapmanın bir manası yok. Canlı yayına geleceğim diyorsanız abi açarım ben sürekli canlı yayın. Beraber oynarız. Şöyle. Sinip olabilir abi. Büyük ihtimal de var. Orada adam mı gördüm? Alperen'i yem olarak kullanıyoruz beyler hemen. Şuraya şöyle geçelim. Oha abi, o hız neydi öyle? Çok hızlı geldi. Şöyle size gelebilir diye bekliyorum. Hadi artık gel de biz de vuralım ya. Şu tarafta gelebilir ama gelmedi. Böyle arka geldi.
Bir kişi kaldı.
Alın onu, helal.
Gladio kazandı.
Tam da C5 patlatacaktım be. Tam kafasına C5 patlatıyordum beyler. Ya mesaj geliyor abi, sinir oluyorum. Gir şu zulaya ya. Lan. Abi adam hemen dibimizde ama buradaymış eş. Bizim adam nasıl vuramadı? Bombayı B'ye kurdular abi. İndirebilirler onu. Çok tek kaldı zaten, sıkıntı yok. Ya bomba onun muydu ya? Nerede? Nerede la bu? Tır arkası mı acaba? Yok. Kısa mı? Nerede bu? Kısa da aynı. Yok lan, middeymiş oğlum, ben bunu nasıl görmedim? Lan öl artık, öl.
Gladio kazandı.
Ölmedi bir türlü be beyler.
Kimse yok. Güzel. Şöyle bir avımıza yan gözle bakalım da kimse yokmuş ya. Av da yok burada. Şu taraf bak, gördüm onu. Çok az canavar göster. Lan oğlum, tam mermi doldurduğumda mı gelirsin be? Abi be. Arkadan da geldi, önden de iki kişi. Alperen'den bakalım neler yapar. Alperen bir siteye de baksan güzel olur aslında Alperen'ciğim. Belki de adam bombayı imha ediyor. Helal lan Alperen. Tamamdır, el bizde beyler. Evet beyler, açıklayacağım önemli şey 2 dakika sonra açıklayacağım. Yeni bir çekiliş yapacağım beyler. <laughs> 2 dakika bekleyemedim. Yeni bir çekiliş. Zula altını çekilişi. Zula mobil altını, yani bu Zula'nın çekilişini yapacağım. En son size altını göstereceğim. Şurada adam mı var? Ben mi yanlış görüyorum?
İntikam.
Bir an yanlış görüyormuşum gibi oldu da. Konuşurken biliyorsunuz oynayamıyorum. Oha abi, o bomba buraya gelmez. Aslı nerede bu Aslı? Helal be. O Aslı'yı ben vuracağım. Oha abi, dibimdeymiş hemen. Ya patlatma onu.
İki kişi.
O da bizi patlatacaktı az daha.
Bir kişi kaldı.
Geldi abi, gördük.
Gladio kazandı.
Güzel vurduk beyler. Aslı'yı ben indireceğim dedim mi indirdim beyler yani. Sıkıntı yok. Biraz da bir AUG oynayalım. Evet beyler, kaç Zula altını sizce, tahminlerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda açıklayacağım kaç Zula altın olduğunu. Hani tek de değil abi, çoklu Zula altın parası çekeceğim. Kimse yok mu ya? Adamlar buraya sis attı ama. Buraya sis atıp niye B'ye gidersin ki yani? Anlatabilir misin biraz? Canım benim. Alperen ölme. Hepsi Alperen'in yanında beyler bu arada.
Abi Avgun işlemediğine yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam. Şöyle karşıya geçmem lazım. Hadi be. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada 4 kişiymişiz biz, onlar 3 kişiymiş. Ya 4 kişilerde de az önce çıktılar. Bir kişi çıktı herhalde. Tamam beyler, ben bunların inşallah sinipi yoktur. İnşallah sinip. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı varsa sıkıntı yoktur kardeş, gösterin. Sisledi, güzel. Bak, gördüm onu.
İntikam.
Biri daha bombaladı. Yakala şunları. Nasıl oturmazsın be? Oturacaksın lan. Hadi gel. Göster bir daha.
İki kişi.
Güzel.
Bir kişi kaldı.
Diğeri de burada büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Bu sefer de hunharca girelim abi. Yok, burada değil. A'da aynen. Kübra ablamızın yanında. Kübra ablamız indirdi onu. İki kişi kaldılar beyler. Sizce kaç, hani ya 350'lik falan demeyin ha, benim masrafı sokmayın da. Sizce kaç Zula altını şey yapmalıyım? Çekilişi yapmalıyım. Yani sizce kaç yaparım? Hemen yorumlara fikirlerinizi yazın. Bakın beyler, şu an 50 kişi var şeyde, çekilişte. Bu şu an yaptığım çekilişte. Yani şansınız %6 ile bir sonraki çekilişe şansınız daha da artarak gidecek beyler yani. Ona göre çekilişlere katılın. Gel gel. İndirdik abi onu. El mi versek ya? Ya gerçi iki kişiler. Baga kurmuşlardır. Aynen. Adamlar akıllı ya. Bir daha buraya gelip baga kuramayacaklar. Haberleri de olsun ama. Bu arada şöyle alttan, pardon, <laughs> Sercan Kızıl YouTube yazalım. Video yazalım. Ha, video. Video. Video yazdım beyler. <laughs> Neyse, onlar anladı zaten abi. <laughs> Salak olmayan anlar. İnşallah bir daha bug'a kurmazlar. Daha videoyu uzamadan abi hemen bitiririz. Kuramayacaklar, kurdurmam. Kısadan gelmediklerine göre B gittiler.
Alperen'cim dayan, geliyorum. Aynen ikisi de B. Alperen dayan. Bak bak. La ping var be. Ping var be. Beyler pingden dolayı orada adamı vuramadım. Siz gördünüz zaten abi pingin hani ateş ederken ping yükseliyor nedense. Ama yine de 10 kilimiz var, sıkıntı yok. Tamam.
Gladio kazandı.
Adamsın. Perfect aldı. Perfect. TK'yı attı. Evet beyler. Eli de aldık. Bu arada envanter videom da yakında gelecek. Hemen çok yakında envanter videom gelecek. Envanterimde ne AK'ler ne AUG'lar var beyler, yani inanın merak ettiğiniz bir şeydir. Abi ne oluyor? Gir şuraya. Bu arada 280 abone olmuşuz beyler. Gittikçe büyüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yani büyümemizde sizin büyük şeyleriniz var. Yani bu arada kanalımı beyler yakın arkadaşlarınıza tanıtsanız çok daha güzel olacak. Hani çekilişler yapıyor falan dersiniz. Beyler bakın. Hangisini yapmalıyım? 5000 mi? 35 mi? Yani 30, aynen 5000 altın mı sizce, 70 liralık mı? 12.000 altın mı? Ya 5000'lik yapsam iki tane yaparım. Aslında daha mantıklı olur. Çünkü hani bir kişiye gitmemiş olur. 70'lik yaparsam tek kişiye yaparım. Ama o iki kişiden daha fazla alır. 2000 zula parası daha fazla alır. Ama size kalmış beyler yani. Hemen yorumlarda onu da belirteceğim. Onu da beğenirsiniz. Belirtirsiniz hani. Evet beyler. Bu arada videoya like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.